Merhaba sevgili Bungalov P60 takipçileri, Önermatik'in 6. bölümüne hoş geldiniz. Bugün size önereceğim film Toni Erdmann 2016 yapımı. Komedi ve dram türünde bir film. Yönetmenliğini Maren Ade yapıyor. Başrollerinde de Sandra Hüller ve Peter Simonischek'i görüyoruz. Bir Alman filmi ve dili de Almanca. Konusundan çok kısa bahsedeyim. Film Almanya'da başlıyor ve biz bu bölümde baş karakterimiz Winfried'in hayatına ve kızı Ines'le arasındaki mesafeli ilişkiye tanık oluyoruz. İkinci bölümde ise Winfried aslında Romanya'da, Bükreş'te çalışan ve yaşayan kızı Ines'i ziyarete Bükreş'e gidiyor. Ve bu ziyaret aralarının daha da açılmasına sebep oluyor ve özellikle Ines'in hayatında ve iş yaşamında kötü giden şeyleri daha çok fark etmesine, bunları sorgulamasına neden oluyor. Bu tatsız ziyaretten sonra Winfried kızı Ines'in yanından ayrılıyor ve küçük bir kılık değişimiyle Toni Erdmann olarak tekrar geri dönüyor. Ve biz filmin geri kalan kısmında Toni Erdmann'la Ines arasındaki trajikomik hikayeyi izliyoruz. Şöyle, bence Winfried yani Toni Erdmann ayrı ayrı değerlendiremeyeceğimiz iki karakter olduğu için beraber söylüyorum. Kesinlikle sinema tarihinde adını altın harflerle yazdıracak bir karakter. Çok özel. Çünkü karakterinin derinlerine indiğinizde aslında depresif bir hayatı var. İşte köpeğiyle tek başına yaşıyor, hasta annesine bakmak zorunda, kızıyla acayip mesafeli bir ilişkisi var falan. Ama hayat bu özelliklerine rağmen hayat enerjisinden, absürt mizahından ve muzipliklerinden hiçbir zaman vazgeçmeyen bir karakter. Yani takma dişlerini yanından hiç eksik etmeyen biri. Filmi izleyenler ne demek istediğimi anlayacaktır. Yani harika sempatik bir karakter ve plansız bir karakter aynı zamanda. Hayatı inanılmaz spontane. Ne zaman ne yapacağı hiçbir zaman belli değil. Aynı şekilde Ines karakterini de es geçmemek lazım. O da çok ince düşünülmüş ve yazılmış bir karakter bence. Babasıyla arasındaki ilişkiyi bir umutsuz vaka olarak görmesi ve içinde bulunduğu o stres dolu iş yaşamından ötürü babasını küçük düşürücü görmesi bence muazzam bir şekilde aktarılmış. Benim filmde en çok sevdiğim şey Winfried'in yani Toni Erdmann'ın zorla kızın içindeki o özgür ruhu yani Toni Erdmann'ı ortaya çıkarma çalışma süreciydi. Bu çok güzel anlatılmış ve bu süreci izlemek aynı zamanda hem komik ve trajikti. Bu açıdan Ines'in şarkı söylediği sahne veya evinde düzenlediği parti bence çok simgesel ve çok özel sahneler.
Yani Winfried, yani Toni Erdmann, kızının hayatını sorgulamasına sebep oluyor. Ama film bunu bize çok özel ve çok unik bir şekilde aktarıyor. Yani bir şekilde de gözümüze sokmadan aktarıyor. Buradan şuna gelebilirim. Filmde bir uyarıcı yok. Yani senin gülmen gereken açık bir espri veya seni güldürecek ama veya üzecek bir müzik şeklinde uyarıcılar yok. Yani film senden durumun komikliğine gülmeni veya durumun trajikliğine üzülmeni istiyor. Yani bu açıdan saf ve çok sade bir film. Bu yüzden çok seviyorum diyebilirim. Filmle alakalı kısaca diyeceklerim bu kadar. İzlerseniz çok sevinirim. Çünkü kesinlikle izlenmeyi hak eden bir film. Dediğim gibi bu kadar. Görüşmek üzere.
I'm Toni. Toni Erdmann. Nice to meet you.